Merhabalar.
Merhaba.
Evet.
Önceden açılmış bir hesabınız var mı efendim?
Yoktu. Hatta bu benim yani bir bankaya ilk kez gelişim yani. Ama paralar benim yani, bizzat kendimin oluyor.
O zaman yeni hesap açacağız. Kimliğiniz lütfen. Alayım mı?
Neyi?
Paraları.
Yalnız onlara iyi bakın, tamam mı? Onlar benim kıymetlilerim yani, çocuklarım sayılır.
Herkes yatsın yere. Yat yere. Yat. Çık çık çık. Sen de o paraları bana ver.
Yalnız o paralar benim.
Kes sesini. Yat yere. Yat şuraya.
Tamam abi, tamam. Oh! Ulan yine offside'a düştük be. Ay ben böyle şansa tüküreyim.
Buranın müdürü kim? Buranın müdürü kim lan?
Şey, benim.
Şimdi söyle. Kasadaki paraları çantaya doldurup bana getirsinler. Çabuk!
Yalnız bir dakika oğlum, hamile kadına öyle hareket yapmak oluyor mu lan?
Kapa çeneni! Melis'le ağzını kırarım senin.
Ee, elinde silahla artistlik yapmak kolay. Sıkıysa bırakıp gelsene silah.
Tamam lan, sen istedin.
Oğlum Türkçe konuşuyoruz ya. Silah bırak da dedim gel. Tamam.
Komik misin lan sen? Ha? Komik misin? Dağıtayım mı lan beynini? Dağıtayım mı?
İyi günler Mahmut Bey. Müsaitseniz oturabilir miyiz?
Tabii Mümtaz Bey, buyurun.
Sağ ol evladım.
Bak Mahmut Bey kardeşim, sebebi ziyaretimiz malum. Bu emrivaki nikahın affedilir yanı yok. Öfkeni çok iyi anlıyorum. Nikah şahidi olduğum için bana da kızgınsındır elbet. Bunu da anlıyorum.
Evet Mümtaz Bey, sana kırgınım. Yani olacak iş değil. Sen de bunlara uymuşsun.
Melek bir yana ben Yaren'i kendi kızım gibi sevdim. O kadar aklı başında, o kadar kıymetli bir evlat yetiştirmişsiniz ki size gıpta ediyorum. Diğer taraftaysa Osman. E doğrusu onun da sorunları var. Ama ben hayatımda onun kadar temiz kalpli birini çok az tanıdım Mahmut Bey. Bu iki güzel genç birbirlerini o kadar çok seviyorlar ki gönlüm onlara hayır demeye el vermedi. Söylesene Mahmut Bey, kolay mı bu zamanda böyle gerçek bir aşk bulmak? Gazeteler, televizyonlar mutsuz insanların yarattığı korkunç haberlerle dolu. Biz aşkı, sevgiyi yüceltmezsek nasıl mutluluğu bulacağız? Çocuklarımız için en büyük isteğimiz mutluluk değil mi bizim?
Ya tamam orası öyle de yani.
E daha ne o zaman? Osman ailesi için kanını canını ortaya koyar. Çalışır, didinir, Yaren'i el üstünde tutar. Kızın güvenli ellerde Mahmut Bey. En azından bunu bil isterim.
Doldur! Doldur lan! Çabuk ol oğlum çabuk! Eceline mi susadın lan sen? He? Sana lan!
Bu ne lan? Bu ne? Oğlum market kasasında daha fazla para var lan. Oğlum doldur lan! İki kasa daha var efendim. Oğlum ne bekliyorsun? Doldursana. Çabuk ol oğlum!
Polis! Etrafınız sarıldı. Kimseye zarar vermeden teslim olun. Nereden çıktı şimdi bunlar? Kalk. Kalk ayağa! Kalk ayağa, kalk. Elimizde rehineler var. İçeri girmeye çalışırsanız hepsini öldürürüz. Birazdan rehinelerden biriyle dışarı çıkacağız. Yat yere, yat!
Ya ben o namussuz yüzünden kızımı kaç kere karakollardan topladım. Siz de şahitsiniz Mümtaz Bey. Yani ben bu adamın vukuatları bitmek bilmiyor ki. Ben şimdi nasıl kızımı emanet edeyim bu adama ya?
Osman artık evli barklı bir adam. Beladan uzak duracak. Bunun garantisini ben veriyorum size.
Evet baba. Osman hem mafyadan da ayrıldı. Artık sakin bir hayatımız olacak.
Ya bu Osman belayı bıraksa bela gelir onu bulur. Ben adamı tanımıyor mu ya? He.
Tamam mı lan? Yat lan! Yat oğlum yat! Zengin olduk lan! Zengin olduk oğlum!
Tamam hadi acele edelim.
Hayvan oğlu hayvan. Ben şimdi gösteririm sana gününü. Bırak lan! Lan! Kırarım vallahi kolunu kırarım ha. Al, al bunu, alın bunu, alın, alın, alın. Alın bunu. Geç para, bir dakika para, bir dakika, bir dakika onu cebinde. Abi, bak bu para benim paramdı yani. Herkes de şahit yani. Vallahi ben tam bunu bankaya yatıracaktım yani. Bu herif çaldı benim yani o yüzden. Hiç problem değil. Hiç bunlar problem olacak şeyler benim devamlı yaptığım şeyler artık. Artık erkek olursa Osman koyarsınız, kız olursa Osmaniye.
Bir şans tanısan onlara. Bak hayatta bir tek kızın var. Öfken sonradan pişman olacağın kararlar aldırmasın sana.
Baba ben çok mutluyum. Senden başka da mutluluğumu paylaşabileceğim kimse yok. Beni kendinden mahrum etme. Ben seni üzdüm, sen beni üzme. Beni affet lütfen.
Millet! Mahmut abi! Osman değil mi ya?
Soyguncuları nasıl etkisiz hale getirdiniz?
Şimdi beni yere yatırmışlardı. Ben oradan yangın tüpünü alıp ilkinin böyle kafasına vurmak suretinden etkisiz hale getirdim. Ondan sonra öbürünü de yangın tüpünü sıkaraktan önce bir şaşırttım, sonra vurdum, üstüne kapaklandım. Ee, yangın tüpü hayat kurtarır. Ee, böylelikle de paramı kaptırmamış oldum soygunculara.
Yani para için hayatınızı tehlikeye attınız öyle mi?
O iş öyle değil ya aslında. Ya şimdi ben daha dün evlendim. Daha hani düğünüm bile yapılmadı yani. O para da benim düğün paramdı. Yani şimdi düğün paramı elin itine uğursuzuna verirsem sonra eve gidip ben karımın yüzüne nasıl bakarım yani?
Yani kahramanlığınızın sebebi bu. Düğününüzü yapabilmek için ölümü göze aldınız öyle mi?
Yok ablacığım ben kahraman mahraman değilim. Ama evet yani. Hani karım için, yarenim için yani her türlü ölümü göze alırım yani. Eyvallah, kolay gelsin.
Sence başka söze hacet kaldı mı Mahmut Bey?
Ya tamam ya tamam Mümtaz Bey. Hadi yapın düğünü.
Vay be millet! Hazırlanın, düğünümüz var!